Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kripto para piyasasında son süreçlerde oldukça büyük zikzaklı hareketler devam etmekte. Özellikle geçtiğimiz süreçlerde sizlere bahsettiğimiz destek ve direnç noktaları da gayet güzel çalışmaya devam etmekte. Baktığımızda cuma günkü videomuzda sizlere özellikle hem şu bölgeyi hem de şu bölgeyi işaret etmiştik arkadaşlar. Baktığımız takdirde şu bölge gelirse eğer long pozisyonlar almak mantıklı diye bahsetmiştim. Baktığımızda hem cumartesi itibariyle hem de dün pazar günü itibariyle bu bölgeler nokta atışı bir şekilde geldi ve pozisyonlarımızı alıp gayet güzel karlar elde ettik. Şu an itibariyle ise 92.000 dolar civarına kadar yükselen Bitcoin fiyatı hafiften geri çekilmiş durumda. İncelediğimizde önümüzdeki süreçlerde neler olabilir bir de ona bakalım. Baktığımızda şu bölge zaten direnç noktamız 94.000 dolar civarı. Eğer ki bu bölgenin üzerinde bir tutunma gerçekleşirse muhtemelen şu bölgeler gelebilir arkadaşlar. Bu bölge de 98.000 dolar, 100.000 dolar arasıdır. Önümüzdeki süreçlerde o bölgeleri görme ihtimalimiz yüksek diye düşünmekteyim. Elbette orta noktalardan işlem almaktansa 94.000 doların üzerine tutunma gerçekleşip oraya bir retest vermesinin ardından yeni işlemlere girmek veya geri çekilmeleri beklemek çok daha mantıklı olabilir. Yeni işlemler bu şekilde alınır arkadaşlar. Aslında baktığımızda piyasada her şey bir plan kurgulayıp o plan içerisinde sabır gösterebilmektir. Baktığımızda sizlere cuma günü bir plan kurguladım ve özellikle şu bölgede short bakılabilir, şu bölgede ise long bakılabilir demiştik. Gördüğünüz gibi sabırla bekledik ve bu bölge geldiği takdirde yeni pozisyonlarımızı aldık. Sonuç itibariyle gayet güzel karlar elde ettik. İncelediğimizde Ethereum fiyatı da teknik analizimize gayet güzel bir şekilde uyum sağladı. Ethereum fiyatında da özellikle 2950 dolar civarından yeni pozisyonlar alınabilir diye bahsetmiştik. Baktığımızda şu bölgeler geldiği takdirde gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde iğne şeklinde kaldı ve toparlanma gerçekleşti. Onda da 3200 dolara yaklaşan bir fiyat hareketi gördük. Muhtemelen önümüzdeki süreçlerde eğer ki şu seviyeler aşıldığı takdirde, yani 3260-3300 dolar civarı aşıldığı takdirde hızlı bir şekilde 3435 dolar civarı gelebilir. Bundan dolayı Ethereum fiyatında da bu direnç noktalarını takip etmek fayda sağlayabilir arkadaşlar. Diğer yandan takip ettiğimiz Solana fiyatına da bakacak olursak, Solana tekniğe gayet uygun şekilde hareket etmekte. Özellikle gördüğünüz gibi şu bölgedeki destek noktamız gayet güzel çalışmış durumda arkadaşlar. 129-128 dolar civarındaki destek noktası iki defa çalıştı ve onun ardından fiyat gayet güzel bir şekilde yükseliş yaşadı. Sizlere zaten bu destek noktalarını özellikle videolarda bahsetmeye çalışıyorum ki katıl butonunda olmayan veya özel Telegram grubumuzda olmayan arkadaşlar da bu şekilde gayet güzel pozisyonlar alabilsin diye.
Bundan dolayı bu videoları düzenli olarak takip etmeniz sizler için çok daha faydalı olacaktır arkadaşlar. Bu arada katıl butonu konusu da açılmışken şu şekilde bir hatırlatma da yapmak istiyorum arkadaşlar. Mesela dün fiyat 87-88 bin dolar arasına geldiği takdirde gördüğünüz gibi katıl tarafından böyle bir post paylaştım. Ve gayet güzel bir pozisyon kurguladık arkadaşlar. Ve hızlı bir şekilde gördüğünüz gibi 87-88 bin dolar civarından long pozisyon aldık ve Bitcoin'de gayet güzel bir kar elde ettik. Zaten bu işlemle bile katıl butonunun gayet güzel bir yıllık masrafını bile çıkarmış oluyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde tek işlemlerde bile gayet güzel kazançlar elde edebiliyorsunuz. Zaten ben genel olarak sizlere nerelerden pozisyon alınır, nerelerden kapatılır bu genel videolarımızda anlatmaya çalışıyorum fakat sizler özel olarak bölge geldiğinde de benden bildirim istiyorsanız katıl butonuna üye olabilirsiniz arkadaşlar. Katıl butonundan Silver veya Golden üyeliğe üye olabilirsiniz arkadaşlar. Evet, Bitcoin dominasyonuna da gelecek olursak özellikle Bitcoin dominasyonunda şu iki çizgi altında kalması gayet olumlu bir işaret. Bu iki çizgiye baktığımız takdirde tepelerden gelen anchor olduğunu görmekteyiz arkadaşlar. Anchor mantığı da şu şekildedir. Eğer ki fiyat bunların altında kalırsa zayıflar, bunların üzerinde çıkarsa ise güçlenir. Bundan dolayı şu an itibariyle bunların altında kalması altcoin'ler adına gayet güzel bir işaret. Bundan dolayı önümüzdeki süreçlerde buralardan biraz daha zayıflık gösterdiği takdirde altcoin'lerde çok daha güzel bir toparlanma bekleyebiliriz. Diğer yandan baktığımızda Link de takip ettiğimiz önemli altcoin'lerden bir tanesiydi. Özellikle baktığımızda 12 dolar civarlarından long pozisyonlar veya spot alımlar yapılabilir demiştik. O seviyelerden gayet güzel bir toparlanma gerçekleşti ve şu an itibariyle %15, %20'yi aşan yükselişler gerçekleşti. İncelediğimizde önümüzdeki süreçlerde Link'te de yaklaşık 16-18 dolar civarları gelebilir. Fakat bu demek olmuyor ki şu an itibariyle özellikle bu seviyeden direkt olarak kaldıraçlı işlemler açalım. Bunun anlamı mesela 13 dolar civarlarına, özellikle 12.70, 12.59 dolar civarlarına kadar bir gevşeme gerçekleşirse önümüzdeki süreçler için yeni pozisyonlar kurgulanabilir. Fakat şu an itibariyle bu seviyelerden direkt kaldıraçlı işlemler açmak oldukça tehlikeli olabilir. Bundan dolayı bu tür coinlerde bahsettiğim yükselişleri beklediğimiz için olduğu yerlerden yeni pozisyonlar açmayınız arkadaşlar. Bu sizler için daha tehlikeli bir durumdur. Evet arkadaşlar, takip ettiğimiz altcoin'lerde toparlanmalar devam etmekte. Özellikle Bitcoin fiyatında da bahsettiğimiz 98-100 bin dolar civarları geldiği takdirde altcoin'lerde çok daha güzel bir toparlanma gerçekleşeceğini düşünmekteyiz. Fakat onun öncesinde özellikle 94 bin dolar civarına da odaklanmakta fayda var arkadaşlar. Eğer ki fiyat o seviyelere gelirse yakından takip edip o seviyelerin üzerinde tutunmayı başarabiliyor mu veya o seviyeden tekrar mı ret yiyor? Buna bakmakta fayda var. Aşağı seviyelerden aldığınız long pozisyonlar veya spot pozisyonlardan da 94 bin dolar civarlarında kısmi karlar almak mantıklı olabilir diye düşünmekteyim.
Evet arkadaşlar, bugünlük anlatmak istediklerimiz buraya kadardı. Bugün kısa bir güncelleme yapmak istedim. Zaten yarın Monday kapanışıyla beraber haftalık range oluşacak. Ona göre yeni bir plan yapacağız. Dileyen arkadaşlar bu planlardan da hızlı bir şekilde faydalanmak isterse katıl butonundan Silver veya Golden üyeliğe üye olabilirler arkadaşlar. Oralarda hem bu tür önemli stratejilerimizi hem de pozisyonlarımızı hızlı bir şekilde paylaşmaktayız. Zaten bizler güncel videolarımızda da aslında genel olarak planlarımızı paylaşmaktayız fakat seviyeler geldiği takdirde hızlı bir şekilde video yapmak mümkün değil. Bundan dolayı bu şekilde katıl butonundan post olarak paylaşmaktayız arkadaşlar. Ayrıca zaman zaman özel Telegram grubumuza da ücretsiz alımları aşağıda bıraktığım açık Telegram grubundan yapmaktayız. Dileyen arkadaşlar oraya da gelebilirler. Hem hızlı haberlerden hem de hızlı güncellemelerden faydalanabilirler. Evet arkadaşlar, bugünlük anlatmak istediklerimiz buraya kadardı. Kanala abone olup bildirimleri de açabilirsiniz. Herkese bol kazançlar dileriz.